Sen dur burada, ben bakacağım. Kim o?
Benim Elif, açar mısın?
Ah, Kahraman Bey. Aç abla hadi.
Ablacığım nasıl yaparsın bunu?
Kızın suçu yok. Korkmuş. Ne işiniz var burada Elif?
Ben bu kadarını bulabildim. Elimden ancak bu geldi.
Hadi gidiyoruz, hadi.
Biz hiçbir yere gelmiyoruz Kahraman Bey.
Abla.
Hiç ağlayıp sızlanma. Gitmeyeceğiz.
Elif, biraz baş başa konuşabilir miyiz?
Efendim Selim. Aşağıda mısın?
Selim'i de mi aradın?
Hadi sen in aşağıya. Biz az sonra geliriz, hadi.
Tamam, ben aşağıya geliyorum. Abla ben aşağıdayım.
Çok fazla oyalanma. Biz hiçbir yere gitmeyeceğiz. Çık şimdi. Boşa uğraşmayın Kahraman Bey. Artık sizin istediğiniz gibi olmayacak. Bu hayat benim. Siz karnımdaki bebeğin sahibisiniz. Benim değil.
Ne yapacaksın böyle otel odalarında mı yaşayacaksın?
Orası sizi ilgilendirmez. Biz kendi başımızın çaresine bakarız, bakıyoruz da. Hem sizin eviniz bizim için ne kadar güvenli bilemiyorum. O evdeki herkes bizi kandırdı, yalan söyledi bize. Siz de dahil.
Elif, annenin çıkabileceğini bilmiyordum. Hiçbir şeyden haberim yoktu benim.
Keşke biraz ilgilenmek zahmetinde bulunsaydınız. Bütün bunlara gerek kalmayacaktı.
Başka bir avukat bulacağım. Bütün davayı o devralacak. Annen için gereken neyse yapılacak.
Ben artık size inanmıyorum Kahraman Bey. Bunları daha önce de söylemiştiniz.
Elif, Elif. Sana söz veriyorum. Mümkün olan en kısa sürede annen çıkacak. Anlaştık mı?
Hayır.
Annem çıkabiliyormuş ama özellikle çıkartmamışlar. Ablam da ben de çok üzüldük. Sonra evi terk ettik.
Neden çıkartmamışlar peki anneni?
Orası belli değil. Yani ben de çözemedim.
Gerçi doğru ya. Yörükhanlardan bahsediyoruz. Belki de hiç karışmak istemediler bu davaya. Yalnız burası sakat. Sizin bir an önce gitmeniz gerekiyor.
İnşallah Kahraman Bey ablamı ikna eder.
Elif, bana yardımcı ol. Bu çok zor. Sana söz veriyorum. Elimden geleni yapacağım. Lütfen.
Ben o konağa gitmek istemiyorum.
Tamam, tamam gitmeyeceksin.
Ne yapacağım peki?
Benim bir can dostum var. Celal. Bir süre onun evinde kalırsınız. Olur mu?
Teşekkür ederim tekrardan.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Olsun, geldin ya o yeter. Çabuk geldin. Yakınlarda mıydın?
Ya biz Nehir'le konsere gidecektik. Sonra senden mesaj gelince fırladım ben de. O telaşla Nehir de Kahraman Bey'i aramış.
Ya of, gerçekten gecenizi mahvetmişim. Ama o kadar çok korkmuştum ki. Aklıma sadece sen geldin.
Geldiler.
Abla, gidiyor muyuz?
Kahraman Bey alayım.
Seni de bırakalım.
Yok Kahraman Bey, hiç gerek yok. Ben zaten arkadaşlarımın yanına döneceğim.
Ne?
Yok bir şey.
Nehir de seninle mi?
Evet. O da orada ama kalabalık arkadaş grubuylayız.
İyi, dikkatli olun.
Tamam.
Hadi binin.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Geçin lütfen şöyle. Kendi eviniz gibi rahat edin bacım. Buyurun. Buyurun. Buyurun bacım. Kahraman sağ olsun son dakika haber verince toparlamaya pek fırsatım olmadı.
Ha, 2 gün önce haber verseydim toplayacaktın yani. Oğlum senin evin hep dağınık.
Şimdi geldik mi yine aynı konuya? Biz üniversitede bir tatile gitmiştik efendim, bir haftalığına. Ama 2 gün sonra geri döndük. Neymiş? Ben kahramanın odasına kumlu terlikle girmişim. E şimdi tatildir, sahildir. Kumlu terlik olması normal. <laughs> Bence öyle. Neyse akşam akşam çenem düşmesin. Siz şimdi malum yorgunsunuzdur. Ben size odanızı göstereyim, istirahat edin. Odanızı derledim, topladım. Zaten derli topluydu, bir üstünden geçtim şöyle. <laughs> Buyurun hadi. Hadi buyurun üst katta buyurun.
İyi geceler Kahraman Bey.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Yarın yine gelirim.